While you will get familiarized with the controls and handling of a medium-lift helicopter.
Günler arkadaşlar. Bugün sizlerle helikopter nasıl hızlı bir şekilde indirilir onu öğreneceğiz.
Helicopters in squad are primarily used for logistics and the transport of personnel around the...
Aslında çok basit. İki tuş atıyoruz. Hatta bir tuş akabinde indiriyoruz.
Start up the aircraft. It takes a little while for the rotors to spin up, but once you see the landed light turn on, you're ready to take off.
Hemen size o tuşu göstereyim. Ayarlar, kontroller, helikopter.
To take off, simply raise your collective to above fifty percent.
Buradan şu spacebar yazıyor ya, işte page up tuşunu spacebar atıyoruz.
Once airborne, start the flight course by flying through the rings.
Hemen çalıştıralım.
This course will give you a variety of flight challenges to overcome.
Gücü yüzde yüz yaptık. Olay zaten bundan ibaret. seksenin üzerinde bu hareket daha rahat gerçekleştiriliyor. Birçok oyuncu zaten indiremiyor. Helikopterin zaten olayı da bu. İndirebiliyorsan sürebiliyorsun. Diğer türlü herkes kaldırıyor. Kombolamamız gerekiyor. S'ye basıyoruz, gücü düşürüyoruz. Akabinde hemen Space'e basıp ne tarafa döneceksek o tarafa mouse'u çeviriyoruz. Tabi ortada tutarak. Hemen gerçekleştiriyorum. Sağ tarafa ineceğim. Gördüğünüz gibi gücü helikopterin yalpalamasına, sarsılmasına göre ayarlıyorum. Bir anda yukarı çıkartıyorum, indiriyorum vesaire vesaire. Hani o ivme, ivmeden kaynaklı. Helikopter ne hamle yaparsa hemen öngöreceksiniz. Bir sonraki hamleyi tam tersine yapacaksınız. Hızlı bir şekilde ileriye de indireyim. Biraz antrenman yapın. Hallolacaktır. Patlatmaktan tabii ki korkmayın. Sonuçta antrenmandasınız. Bu daha temiz oldu. Konuşurken sürmesi tabii ki daha zor. İyi günler, iyi oyunlar.